Merhabalar, ben İsmail Özbek. Ee, Sivas Şarkışla doğumluyum. Çocukluğumda e, beyaz bir tane akbaş kangalım vardı. Dereden geçerdik, sel geldiğinde köpek sırtına alıp karşıdan karşıya geçirirdi. Okula götürürdü. Okul çıkışına kadar başımızı bekler, sonra tekrar bizi eve getirirdi. Ben çocukken annem izin vermezdi köpeklerle uğraşmama, vaktimi geçirmeme. Ama ben geceleri pencereden kaçar, dağa giderdim sürünün yanına. Çobanın çayını içerdim. Sırf o köpeklere aşkımdan ve onların hareketlerinden dolayı onları izlerdim sabahlara kadar. Onlara daha çok aşık olurdum. Türkiye'nin birçok ilinde ve dünyanın birkaç ülkesinde farklı dallarda ticaretler yaptım. Ama içimde kangal olan aşk, kangal olan sevdadan hiçbir zaman vazgeçemedim. Çocukluğumun hayaliydi. Bu hayal beni A B Kangal çiftliğini kurmaya itti. Çiftliğimizi beş ay gibi bir sürede kurduk. Yaklaşık iki yıldır faaliyetteyiz. Ha, burada derdimiz fazla yavru üretmek değil, safkan ve A kalite yavru üretmek. Gönderdiğimiz bütün köpekleri biz e, mümkün olduğu kadar birebir takip ediyoruz. Köpek verdiğimiz insanlara bir dostluk bağı kuruyoruz. E, onlar bizi ziyaret ediyor, biz onları ziyaret ediyoruz. Daha sonrasında e, bakamayayım, e, büyüdükten sonra ilgilenemiyorum diyen e, dostlarımızın, arkadaşlarımızın köpeklerini bedelsiz, karşılıksız geri alıp tekrardan geri bakıyoruz biz burada. Bu ticari bir amaç gütmeden sadece kangal sevgisiyle, içinde bir kangal sevgisi olan bir insan yapabileceği bir iştir. Bir kangal sahiplenirken ailenize, kendinize bir dost, bir fert ediniyorsunuz. Ve sakın unutmayın, bir kangal sizi ve ailenizi koşulsuz şartsız sevecek ve koruyacaktır.